Evet, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha güzel ve vücudumuzun daha fit, daha şekilli ve nasıl böyle mutluluk verici görünmesini istiyorsanız ve merak ediyorsanız eğer, o zaman fit vücut hareketlerimize başlayalım diyorum ben. Peki ilk olarak tabii ki vazgeçilmezimiz olan squat'la başlayacağız. Normal bir şekilde ilk yapacağım. Sonra iç bacak için parmaklar dışarı bakacak ve 20-20 tekrar halinde yapacağız. Haydi başlayalım. Nefes vermeyi hiç unutma. Kontrollü bir şekilde aşağıya in ve kalk. Mükemmelsin. Hareketleri yaparken karnını her zaman içeride tutmaya özen göstermeni istiyorum. Süpersin, devam et. Harika. Çok çok iyi. Son 5. Son 2 kere. Son kez yapıyorum. Kalkıyorum ve iç bacak. Hemen açtım bacakları. Siz bunları kendi sayınıza ve setlerinize göre uygulayabilirsiniz. Muhakkak çok çok önemli. Daha güzel etkiler için birebir. İndim ve kalktım. İç bacak için. İç bacağı sıkılaştırmak isteyenler veya sarkmışsa veya vücutta, bacaklarda dalgalanma görüyorsanız muhakkak squat yapmanız gerekiyor biliyorsunuz. Süpersin. 20 tekrar istedim. Son 10 yapıyorum. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Gülümse. Kendini mutlu et. Topla kendini, son 5. Kalkınca biraz öne. Kalçadan sık. Biraz öne ver kendini. Son kez yaptım ve kalktım. Süpersin. Şimdi tabii ki vazgeçilmez olan diğer lunge hareketimiz 15-15 yapacağım. Ve ilk olarak sağ bacağımla başlıyorum. Nefes alıp vermeyi unutma. Sık sık yapma. Başın dönebilir. Çok iyi gidiyorsun. Devam et. Son 5. Son 2. Ve bıraktım. Hemen diğer bacak. 15 tekrar istiyorum.
Son 5. Kontrollü bir şekilde yap. Son 2. Son kez. Ve kalktım. Şimdi burnundan nefesi alıp ağzından ver. Son kez. Kalp atışı. Evet, süper. Gayet iyiyiz. Şimdi sizden ricam. Fit vücut olduğu için bölgesel bölgesel gideceğim. Bir de tüm vücudu çalıştırıp bitireceğim. Bacaklara yapacağımızı yaptığımızı düşünürken şimdi kollara geliyorum. Siz dediğim gibi setler halinde yapabilirsiniz. Öyle çok daha etkisini göreceksiniz. Ben size sadece yol göstermek için kendi ne yaptıklarımı uyguluyorum. Ve şimdi lastiği olan varsa lütfen lastiğini alsınlar. Hemen arkamıza koyacağız. Bunun için kilotlu çorabınızı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Ve bel boşluğumda bir elim, diğeri yukarıda açmaya başla. 10 tekrar. Son 2 ve bitir. Hemen diğer kol. Diğer elim bu sefer boşlukta ve diğeri açıyor. Aç. Son 2 ve bitirdim. Bunu da aynı şekilde 10-10 yapıyoruz biz ama siz isterseniz 15-15 veya 20-20, 2 veya 3 set halinde de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Tekrardan bir nefes al ve ver. Harika. İyi hissediyoruz. Zaten daha yeni yeni başlıyoruz. Kollar, bacaklar bitti diyebiliriz. Karın, sırt ve tüm vücut çalışıp sizleri azar edeceğim. Haydi bakalım. Hiç enerjimizi bozmadan çok çok güzel, önemli. Şimdi ayaklarım masada ve kollarım ister yerde ister minderde fark etmez. Bacağını aç.
Alt karın çok güzel çalışıyor bu harekette. Nefes vermeyi unutma. 90 dereceyi bozmamaya çalış. İstersen bacağına veya göbek deliğine bakabilirsin o kısma. Ve son kez şimdi bıraktım. Süpersin. Şimdi sizden ricam, eller istiyorsanız popoda, beli hassas olanlar. Ben de beli hassas olanlardanım açıkçası. O yüzden ben de bu şekilde biraz belimin altında tutuyorum ellerimi ve bacaklarımı yukarı kaldırdım, indirdim. Süpersin. 10 tekrar yapmanı istiyorum senden. Nefes vermeyi sakın unutma. Son 4. Son kez şimdi ve bıraktım. Kendini iyi hissediyorsun. Bir tane çember aldım veya çemberiniz yoksa bir ağırlık kullanın. Sizi yukarı itecek bir ağırlık gerekiyor. Ağırlık kullanmanız daha kolay olacaktır eğer fazla zorlanıyorsanız. Ve şimdi başlayacağım. Ne yapacağım gösteriyorum. Çemberle kalktım. Çemberi yukarıda sıkacağım ve tekrar yatıyorum. 10 tekrar. 5 tekrar. Son kez kalktım, sıktım ve yattım. Çemberi bıraktım. Ups. Her harekette olduğu gibi bunda da kendi sayınızı lütfen belirlemenizi sizden rica ediyorum özellikle. Çünkü eğer sizi zorlamayacak setlerde veya sayılarda yaparsanız vücudunuza maalesef bir katkısı pek olmayacaktır. Gaza geldim, kalktım. Niye kalktım? Yattım tekrar. <laughs> Evet, şimdi ellerim kafamın arkasında, bacaklarım masada.
Kalktım. 10 tekrar yapacağım. 6, 8, 10. Kaldım. Kısa kısa. 15 istiyorum. Karın hep içeride. Son 5. Son 2. Ve bırakmadan. Bu sefer ayaklar yukarıda ve 10 kere. 9, 10. Kal. Kısa kısa. 15 istiyorum. Zorlanma. 5, 2, 1 ve bırak. Uf, efsane yandı. Süpersiniz. Nefes aldın, verdin, rahatladın. Gayet iyisin bence. Hiçbir problemin yok. O zaman şimdi yine buradayım ve sağ sola vücudumu esnetiyorum. 10 tekrar istiyorum aynı şekilde. Ve bıraktım. Uf, süper. Şimdi sizden ricam, yanda kalkacağım ve ne yapacağım? Bacaklarımı dirseklerime çekeceğim. Kalktım ya. Süper, nefes al, ver. Kalçanı düşürmemeye çalış. Son 2 ve bıraktım. Hemen diğer taraf yapıyorum. Ve kalktım. Ve bıraktım.
Plankteyim. Gayet güzel olacağını düşünüyorum. Kendimizi topladık. Yanlar, bacak, kol, göbek, her yer çalıştı. Şimdi bir hemen squat diyorum. <laughs> Evet, plankte komando yapacağız hep beraber. Şimdi nasıl yapıyorduk? Normal buradayım ve sizden istediğim 10 tekrar. Son 3. Son. Ve bitir. Hemen derin nefes al, topla biraz kendini. Gayet iyisin. Problem yok, değil mi? Harikayız. Şimdi hemen burada bacağımı uzattım. 10 kere yapıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yukarıda kaldım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10. Diğer bacak uzun, 10 kere. Son 5, nefesini ver, kontrol et. 8, 9, 10. Şimdi havada. Bacağını içeri çek, yukarı at. Çek, at. Son 5. Nefes vermeyi unutma. 2, 1 ve bırak. Nefeslen, soluklan. Mükemmel. Şimdi yaptım. Sırt için kalktım ve eller uzun çek. 15 tekrar istiyorum. Son 5. Son ve bıraktım. Süpersin. Bence oldukça iyiydik. Süper geçtiğini düşünüyorum.
Ve bitiriyorum. Eğer fit bir vücut istiyorsanız, daha şekilli, daha belirgin hatlı veya kaslarınızı biraz daha ortaya çıkarmak istiyorsanız bu egzersizi her gün yaptığınız zaman emin olun gerçekten hem aynada hem kendinizde hem metraj olarak güzel bir sonuç göreceğinize kesinlikle inanıyorum. Ve kendinize iyi bakın. Bu egzersizden sonra soğumak için stretching videomu uygularsanız güzel bir şekilde soğursunuz ve egzersiziniz bitmiş olur. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.